Herkese yeni bir videodan selamlar. Her gün Twitch'te canlı yayındayız bu arada. Gelmeyi unutmayın. Öğlen açıyoruz, akşam kapıyoruz. Onun dışında YouTube videosuna abone olursanız, kanala like atarsanız bir de çok çok tam tersi oldu ama neyse. Siz anladınız mevzuyu. Geçiyorum hemen.
5, 5, 9. İniyorum gökyüzünden atmosferi yırtarak, yakın mesafeden kafana 18 tane sıkarak da King of Rap.
Sabah 10'da başlayacak. Ayın 28'inde sabah 10'da başlıyor bakım. 3'te bitiyor. Onun dışında Express Event artık Tier 2 çarınıza aktarabiliyorsunuz. Mesela Tier 3 bir çarınızı açtıysanız Express Event'ini Tier 2 bir çarınıza aktarabiliyorsunuz. Ama Tier 2 bir çarda açtıysanız değiştiremiyorsunuz arkadaşlar. Express Event'i de 30 Haziran'a kadar devam edecek. Bu eventi kesinlikle Tier 2 veya Tier 1 çarınızda açın. Bunu zaten videosunu kanalda bulabilirsiniz. Kartlara da eklerim zaten. Oradan bakabilirsiniz. Ya da bir geri gidersiniz bakarsınız, direkt kanalda var. Guardian Raid Event'i uzatıldı. Yeni bir eventimiz gelmiyor. Guardian Raid uzatıldı 19 Mayıs'a kadar. Onun dışında içine eklenen şeyler Legendary ve Rare çıkma olasılığı olan Card Pack 3 tane. Uncommon Class Engraving Chest 10 tane. Uncommon Combat Engraving Chest yani yeşiller 10'ar tane, maviler 10'ar tane, epikler 10'ar tane. Büyük ihtimal içinde her şey olan güzel bir chest eklediler. Bu bizim RKS eventimiz vardı ya, ona benzer yapmışlar biraz. Güzel olmuş, tatlı olmuş. En azından event uzadı. Eventsiz kalmıyoruz. Mayıs 19'da da umarım güzel bir bakım gelir. Öyle toparlarlar diye düşünüyorum. Videoyu izlediğiniz için çok çok teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir sonraki bakım videosunda, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.
5, 9. İniyorum gökyüzünden atmosferi yırtarak, yakın mesafeden kafana 18 tane sıkarak da King of Rap. Döndü geri bastığı yeri yıkarak.